Bugün ayın kaçı lan? yirmi yedisi mi?
Tamam. Bugün yirmi yedi mi? yirmi yedi aynen.
yirmi yedi, yirmi yedi Temmuz günlerden çarşamba. Buraya geldik. Artık karpuz namına çok bir şey kalmamış buralarda. Yeşil karpuz namına. Çoğu kuru yapraklar ve susuzluktan çoğu ölmüş. Öyle görünüyor. <laughs>
Böyle sanki bir tek vermemiz lazım mı bu kabağın?
Daha büyüyecekler mi bu kabaklar?
Bilmiyorum.
Şurada bak sarı bir kabak var.
Gördüm. Ondan bir sonra sararıcı oluyor onlar da. Sararıcı yetişiyor böyle.
Bak sararmaya başlamış. Bir su verelim o zaman.
Muhtemelen kimse böyle. Yine Talip abi buradaysa biliyorsun o da sorar.
Aynen. Bir danışmak lazım. Buradaki kabak bak mesela gölgede kaldığı için mi? Daha yeşil, daha gür, daha canlı.
Belki orada bir kök attıysa.
Kök kesin atmıştır da. Ağacın üstünde kabaklar var. Nerede lan bak bu? İnmiştir herhalde aşağı. Ya da kurumuştur. Neredeydi?
Burada vardı ağacın üstünde. Yerde yer yer vardı.
Orada var. Burada da vardı. Küçüktü ama buradaki.
Burada şu tarafta vardı sanki. Burada bilmiyorum. Burada var.
Kabak mı arıyoruz? Nerede lan o kabak? Yok kabak. Neyse. Şu domates kabaklar geçmiş artık. Sökeceğiz. Şurada köşede var. Burada bir kabak var. Şunu kopardık geçen hafta şurada. Şöyle bir patlıcanları gezelim. Patlıcanlar da susuzluktan kurumuş artık. Fark ettin mi? <laughs>
Domatesler de bakın.
Hmm.
Yanmış kurumuş.
Susuz. Oo. Bunları susuz mu bırakmak lazımmış kızarması için? Patlıcanlar bayağı kötü. Biberler hele. Rezillik. Eziyet ediyoruz bitkilere ya.
Bu kadar da değil mi?
Yani şu an öyle. Kurtarmaya geldik ama biraz bakımları kötü.